Herkese merhaba arkadaşlar. Şanlıurfa'daki yurdumuza giriş yaptık. Ee, şu anda e, arkadaşlarımla buluştum Urfa'daki. Ardından da muhtemelen Göbekli Tepe'ye gideceğiz. Yine size Şanlıurfa'da nereye nasıl gideceğinizi ve nerelere gidebileceğinizi bu videoda anlatmaya devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar Urfa'ya gelenler için toplu taşıma ücretlerini e, size Fikriye anlatmak istedi. Buyurun Urfa muhtarımız.
Evet arkadaşlar, öğrenci sekiz lira, e, tam on dört lira. Öğrenci kartı almak isterseniz doksan liraymış, yeni öğrendim. Tam kartı da elli liraymış. E, Ezgi, Ezgisu on sekiz liraya şeyden basıyor, kredi kartından basıyor.
Kredi kartı teması.
Düşündük, bayağı bir adamı da darladık, e, hangisi daha ekonomik oluyor diye. Kredi kartıyla hani birkaç günlük daha ekonomikmiş, almaya gerek yok.
Evet, görüşürüz. Fikriye.
Şey Max Urfa.
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica. Dicle, Hasankeyf, Mezopotamya.
Adam taş bulmuş, burası tarım arazisiymiş. Götürmüş müzeye. Müzedekiler demiş ki bu işe yaramaz demişler.
At bunu çöpe.
Bunu okutamayız Tahtakale'de.
İndirmişler. Ondan sonra bir tane Alman e, arkeolog keşfetmiş. Burası başka bir anlama geliyor olabilir diye. Öyle.
Ya Jessica.
Ha şey, Harry Tubman.
Klaus Schmidt.
Ha.
Ha, şurada okudu baktı kanka. Şu isme baktı.
Hayır, arkeoloğun adı.
Ha, Harold Kampman.
<laughs>
Bakın burada şimdi Fikriye anlattı size. Buradaki taşların sembolü, ya buradaki taşlar erkekleri sembol ediyormuş. Burada hiç kadın taş yokmuş mesela.
Evet arkadaşlar, şu anda Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'ndeyiz. Burada e, Göbeklitepe'nin böyle maketimsi bir alanı yapmışlar. İşte Neolitik çağ vesaire. Aa şey, doğuran kadın simgesi var, heykeli.
Benlik bir sıkıntı değil yani.
Bunu şeyde görmüştük.
Bu şey kanka, kadın.
Hediyeliklerini. Evet, doğuran kadın.
Aha, evet. Göbekli Tepe'deki tek kadın simgesi olan heykel.
Evet. Evet arkadaşlar, şu anda Kızılkoyun Nekropolü'ndeyiz. Nekropol mezar demek. Ee, burada e, Kral Kaya mezarları varmış. Önceden buralarda kralların e, <laughs> kemikleri bulunmuş. Sonrasında da böyle bu şekilde turizmi. Ay, güvenlik sesleniyor sandım. Öyle çok güzel görünmesi gereken, özellikle akşam gözü, görünmesi gereken bir yer. Şu anda arkeoloji, e, arkeoloji niye deyip duruyorum ben buraya? Mozaik Müzesi'ni geziyoruz ama bence Zeugma'daki eserlerin sergilenişi daha güzeldi. Ben daha çok beğendim.
Su memleketimize lütfen çamur atma.
Hayır, çamur atmıyorum ama mesela arkadaşlar, şimdi ben böyle bir eser bakacağım zaman bir bütünlük görmek isterim. Gitmişler etrafını kahverengi yapmışlar. Tamam, bulunan eserlerin alanı <laughs> aldım.
Ablam, video çekmek yasak. Valilikten izin aldın? Hani bir belge göster.
Aha.
Bakayım. <laughs> Abla sen dalga geçiyorsun.
<laughs> Belgedir.
<laughs>
O yüzden mesela bence buralar beyaz olsaydı zaten boş olan yerlerin olmayacağını anlarlardı ve daha güzel durur.
Kameramı bile zorbaladılar. Hayır kanka, ben kamerayı niçin kullanıyorum?
Bak mesela arkadaşlar şu
Ne için?
Söyleyeyim size.
önde bir çizgi var. Bunu ben on beş yaşındaki çocuklara bile anlattım. Fikriye anlatamadım. Gitmiş böyle tutuyor kamerayı.
Kanka sana ne?
Yamuk tutuyor.
Bak ben dünyayı tam dünyayı öyle görüyor olabilirim,
Sana ne mi? Abla medyacısın sen.
Abla bitti
tamam mı?
Yamuk mu görüyorsun?
mi?
Evet. Ben sadece ne gördüğümü yansıtıyorum arkadaşlar. Bu şekilde görüyorum.
Abla gördüğünü yamuk yansıtıyorsun ama.
Evet. Yamuk görüyorum.
Niye kanka?
Ben bir tane kedi var ya böyle selfie çekiyor. Köfteyi deniyoruz. Dışı çok ince. Saran hanımefendi çok güzel sarmış. Şey sarmış mı? Çok güzel açmış.
Bak şu şekil yapılıyor.
Abla biliyorum işte köfte yapımını.
Hmm.
Eniştem Malatyalı. Onun annesi yapar içli köfte. İlk içli köftemi onda yemişimdir bence. O kadın da çok güzel yapar. Ama içini mesela dondururlar. Dolaba, dolapta bekletirler, dinlendirirler. Sonra koyarlar. Ama bu çok ince, çok güzel.
Benim annem de öyle yapar.
Elim.
Bir de şey yapar.
Elim titriyor.
İçini dondurur, hazırlatır, derin dondurucuya atar.
Çok güzel.
Sonra hazır yani. İsteyince beş dakikada kızartıp
Ama etler çok ağır. Gerçekten ağır.
alışmamışsındır diye.
Ben Antep'tekini gerçekten beğenmedim sanmıştım. Etiniz çok ağır. Fikriyeciğim bize bu bunun bu ağzı açık. Bunu anladım. Bu ağzı yamuk mu?
Aynen kanka.
Bu
İçli köfte, semsek.
bu ne? Ha bu semsek bu.
İç, o ne bu? Bu ne?
Bu nasıl Urfalı ya? Atın Urfalı'da.
Bu ağzı bak bu ağzı yumuk ya, yamuk.
Abla bize bir cevap ver. Dur. Ha bu ağzı yumuk.
Ya, yamuk.
Yamuk.
Heh.
Bu?
O semsek.
Bu semsek de de.
O ağzı açık.
Ha bu kız bilmiyor.
Bilmiyorum.
Hocam burayı bana hamarat eller.
Sokağı.
Bahçesindeki Şanlıurfa Belediyesi'nin
Arkeoloji Müzesi'nin yanında.
Zeynel Abidin Başkanımıza görev süresince yaptığı sosyal testler için teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Salça.
Yapacağım.
Tamam.
Bu acı değil.
Bunu kahvaltıda kullanıyoruz biber salçası. Biz bunu sabah kahvaltıda kızartıyoruz. Üstüne yumurta kırıyoruz. Bu tatlı olandır.
Bu tatlı olan mı?
Aynen.
Çok iyi bu adam. Sen beğenmedin mi?
Mm-mm. Çok tuhaf geldi bana.
Biber salçası.
Bibere ne dedin?
Acı değiller. Bunlardan alırım biraz da.
Acısı da var. Deli acı bize gene var.
Sakin gibi. Ya o kadar deli acı olmasın.
<laughs> Baban seni evden koy. <laughs>
Babam, babam acı çok sever ama. Evet Enes hocam şu anda neredeyiz?
Şu an kapalı çarşıdayız. Kuyumcular çarşısının oradayız.
Evet.
Şimdi içeri bir, gir bir gireceğiz.
Isot aldık.
Her yer kuyumcu.
Sunumluk aldık. Wow.
Evet. Kaç oldu abi?
Müthiş. Çok güzel. Bu aşiret düğünlerinde gördüğünüz tüm altınlar burada var.
Altınlar.
Sahtesi, gerçeği, her şeyi.
Gümrük Hanı'ndayız.
Hı hı.
Fıstıklı dibek kahvesi içmeye geldik.
Oo.
Neredeler bizim arkadaşlar? Bizim... Oha, burayı da mı bulamadılar?
<laughs>
Yoklar şu anda.
Buradalar. Oo.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Arkadaşlar bu fıstıklı menengüç kahvesi.
Eyvallah.
Evet.
He?
Gümrükhan'a gelen herkes bundan içer. Ee, başka da seçeneğimiz yok zaten.
Antepli arkadaşlar, Urfalılar fıstığın buraya ait olduğunu şey yapıyor.
Antepliler buradan alıp Peygamberin, bak göster
Buraya ait.
Ha, şurası.
hemen atmosferi. Sabır makamı kanka burası.
Sabır dilediği yer burası mı?
Aynen öyle. Burada sabır diliyor. Burada bir kuyu var.
Hasip burada yaşamış mı?
Hı, buradan geçmiş.
Urfa'da.
Evet.
He.
Oluyor.
Aslında he.
E, koy, koy, koy- koyunun içinde de bir tane yeşil balık var, biliyor musun?
Evet.
O balığı görürsen yapmış olduğun dua kabul oluyor.
Yok. Aa, ne duası etsem?
Tamam.
Arkadaşlar şu anda şu an çok acı.
Yok be.
Vallahi ağzım şu an yok.
<laughs>
Şu anda Dürümcü Park'tayız. Biber denedim. Çok acı.
Ciğerci Faruk.
Gerçi ben ne dedim?
<laughs> Dürümcü.
Dürümcü Park'tayız. Çok, bir şey çok acı.
Kendinden acı biberi efendim.
Öteki dünyaya gittim geldim. Öldüm.
Urfa'da geceler böyle oluyor.
Neyden yapılıyor bu abi? Kahvenin ana maddesi abi.
Neyden?
Kahve.
Kahve direkt.
Tamam. Evet, eyvallah abi.
Ne yapacağım?
Teşekkür ederim.
Vereyim abi. Yok abi. <laughs> O kadar kokuyor mu bana öyle <laughs> hurafeler anlattınız ki. Evet arkadaşlar, şu anda Şanlıurfa'da son sabahımız. Ee, birazdan otobüslere bineceğiz ve e, Mardin'e doğru yola çıkacağız. Mardin'de görüşmek üzere.
Hop ben geldim. Selamünaleyküm. Şu an Mardin'deyiz.
Neredeyiz?
Bir müzedeyiz. Bu şekilde. Mardin'de sabahları böyle çok hafif ama çok güzel bir yel esiyormuş. Tamam mı? Bu yelden de çok güzel bir koku geliyormuş. Tüm Mardin'e güzel bir koku yayılıyormuş. Bunun sebebi de şu olduğu söyleniyormuş. Bakın minarenin en üstünde bir çiçek deseni gibi bir desen var. Görüyor musunuz?
Evet. Yukarıdan gözüken şey mi?
O başta aslında tam öyle değilmiş. Rüzgar estikçe o biçime geldiği söyleniyor ve onun da tüm şehre koku yaydığı söyleniyor.
İçim var.
Muz.
Muz mu? Ne muzu abla?
Bilmiyorum, muz tadı aldım. Reyhan'ın tadı öyle galiba. İçtiğim içecekte de bu tat vardı. İyi ki bir tane almışız bu arada.
Tarçın var bence. Gelsene soralım. Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda Sultan sofrasındayız. Sultan tabakları varmış. Onu deneyeceğiz. Tadımlık bir tabak. Gelenler e, onu tercih edebilir.
Oha şuna.
Tam videoya şey diye koymak değil miydi?
Ay o kadar mutluyum ki.
Polisler bizi aldı.
Evet. Abi polis arabasıyla gelmedik ama gençlik yıllarımızı bence çok verimli geçiriyoruz ya.
Tam clickbait. Söyledim, mükemmel.
Yemin ediyorum ben çok mutluyum. Polis daha demin bizi yurda bıraktı mesela.
Abla bu kız e, İpek Yolu'na gelmesi lazım bunun. Sen Elazığ'a gelmen lazım.
Onu boş ver. Ben şu an çok
Bir genç gelse.
İpek yoluna artık biz de gidemiyoruz kanka.
ben çok ben çok
Çocuklarımıza anlatacağız. Çıktık. Hiçbir şey bilmediğimiz yerde polisler bizi bıraktı.
şey var ya Selim Bey'in programında ben sade istiyorum. Ben şu an oyum. Ben çok mutluyum diyorum. Sen orada sen olsun lütfen.
Bir şey demek istiyorum. Bir özlü söz Çevir çevir.
Hayır, çocuklarımıza anlatacağız işte, mutluyuz.
Bazen hayır gördüklerimizde şer, şer gördüklerimizde hayır vardır.
Boğa boğa şermer diyorsun ya. Geçti geçti. Size şöyle yurdumu göstereyim. Şöyle çok güzel Midyat yapısına uygun bir şekilde yapmışlar. Çok hoşumuza gitti. Karşısı da tam olarak erkek yurdu. Burada da Mina kendine vlog çekiyor.
Selamlar.
Merhabalar. Nereden geliyorsunuz?
Kalbimle.
Ya. Öyle. Görüşürüz. Arkada mavi çıktı. Pardon.
Evet, Ezgisu bugün Ezbirçime diye kapıları çala çala.
Ay midem ağrıdı oldum. Arkadaşlar şu anda Midyat'tayız. Çocuklar aynalı konağı buradan mı buradan mı? Buradan gidiliyormuş, gördün mü? He? Tamam. Diğer turistleri de arkamıza aldık. Şu, ay çok güzel ya. Neydi? Hem işte Midyat'tayız. Kapıları tıkladık. Kolay gelsin teyze. Birazcık gezelim görelim. Bak konak var burada. Kızlar burada fotoğraf çekiyor. Aynalı konak. Mina nerede? Heh. Bu e, şey mağara yaşam alanı olarak kullanılıyormuş. Bizim az önce girdiğimiz bu geniş... Aa burası böyle. Dur. Az önce indiğimiz bir alan vardı. Orası da e, mahzenmiş. Şöyle bir alan. Söylersin.
Ne söyleyeyim?
E, bugün nereleri gezdik Elif?
Ee, bir sürü konak gezdik. Konakların ismini ben bilmiyorum. <laughs> Bunu koyamaz.
Hem koyarım, çok güzel koyarım.
Yani buralıyım ama isim olarak bende yoklar.
Şu an nereye gidiyoruz? Ben çok yoruldum ya.
Ben İstanbul'a gidiyorum.
Tatlı yemeğe gideceğiz.
Yani köyüme döneceğim.
Nereye? Nereye nereye?
Gidelim ben size.
<laughs> Sürpriz.
Kürt kızını da çek.
Abi biz bu yemin ederim Kürt kızı oldu artık arkadaşlar.
Sen Kürt kızı mısın?
Yani Kürt zaten de.
Ya melezim ben de.
Yürü be, ne melezi ya?
Ortaya karışık.
Ne melezi?
Kanka Kürtçe bilmiyoruz. Kürtçe konuşmuyoruz evde.
Tamam da bu Kürtsün.
Ben de Arnavut ama Arnavutça bilmiyorum.
Tamam hadi Kürt.
Senin evinde sen odanı bile yılda bir kere temizliyorsun.
Şimdi sen de girsen o sınava sen de kazanamazsın. Ben Bünyamin'e boyuna diyorum, sen nasıl sınavı geçmişsin hayret ediyorum. Yok ulan yok, sınavda hiçbir şey yapamaz. Sınavda gafletten hiçbir şey yapamaz. Direksiyon, abi bilmiyorum, ben de şok oldum.
Mesela kaybolduk. Ama birini bulduk ve sorduk. O yüzden ya şöyle mesela bir şehre gittiğinizde projelerle veya tek başınıza kaybolmaktan çok fazla korkmayın. Mesela biz Bosna'da arkadaşlarla gittiğimizde sokaklarda vesaire gezmiştik. Çok da zorlanmamıştık.
Arkadaşlar şu an benim için çok korkunç bir şey yaptım. Ve Diyarbakır surlarına çıktım. Yasak değil bu arada, çıkılıyor. Çıkarken hiçbir şey yok dedim de biraz böyle Arnavut kaldırımı gibi taşlar oyuklu falan. Ben düz yolunda bile kalesine zor yürüyorum. Arkadaşlar ben Diyarbakır sıcak değil diyordum ama biraz sıcakmış. Antep'ten falan kaynaklı adamlar terlik. Bizim parlıyor. Güneş o öyle bir güneş var yani. Arkadaşlar şimdi size Diyarbakır'ın muhtarı Devrim Hocam anlatacak. Anlat hocam.
Ya şöyle, Diyarbakır'ın tarihi Çöllütepe'deki kazılardan dolayı on iki bin beş yüz yıllık olduğu ortaya çıktı. Ve buradaki kazılardan da elde edilen bulgulara göre Diyarbakır şu anda dünyanın en eski şehirlerinden biri. Değil mi? Çekebilir değil mi?
Tabii beni de çeker, bizi de çeker.
Ya abi de çek ya.
Çekeyim abime.
Yakışıklı abi.
Ya Rabbim hayırlı kazançlar versin inşallah. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.
Ee, eskiden İstanbul'dan Kabe'ye, Mekke'ye gidebilmek için Diyarbakır'dan geçmek gerekiyor.
Ha.
Ve bir sene sürüyormuş. Onun nasıl desem altı yedi aynen kervansarayı gibi.
Kervansaray gibi kullanıyorlarmış.
Burası Hasan Paşa hani hem burada kahvaltılıklarını yapıyorlarmış günümüzde olduğu gibi, hem konaklama ihtiyaçlarını gideriyorlarmış.
Hmm.
Bu alt kısım hayvanların samanlarının verildiği yermiş mesela.
He.
Yani burada hayvanları bıraktılar. Hayvanlar işte samanlıklarını falan yapıyorlarmış. Daha sonrasında büyük bir restorasyon geçirdi. Ve o dönemden kalan kapı Osmanlı'da kalan kapı.
Restore edilmiş hali mi?
Yani boyanmışlar falan.
Direkt orijinal mi?
Pek de hani bize de restore edememişler. Ama buraları güzel restore etmiş.
Evet, üstüne koymuşlar.
Kullandığı El Cezeri ürünlerinin falan en başlıcası işte El Cezeri isimli bilim insanından geliyor. Bu bilim insanı Diyarbakır'da çok yıllar kalmış. Ve buraya bilim anlamında çok şey kazandırmış. Bunlardan biri de güneş saati. Güneş saatinin sistemi nedir biliyorsun, eskiden saat yok.
Hı hı.
Çalar saat yok. Ee, bir şeyler yok. Ee, güneş e, namaz saatlerinin olduğunu nereden öğrenebiliriz?
Orada.
Ee, onu El Cezeri güneş sistemi yapmış. Yani şuraya bir küçük demir parçası bırakmış. Bu bıraktığı demir aynen.
Gölgesine göre.
Şimdi bunun bu şu anda e, çalışıyor ama doğru şekilde çalışmıyor. Niye?
Bayağı şey zedelenmiş sanki şuralar.
Ondan ziyade kanka zaten zedelenmesini de anlatacağım. Bu güneş saati caminin önündeymiş.
Hmm.
Caminin önünde bunu çalıyorlar.
Aa.
E, çalıyorlar, Avrupa götürmeye çalışıyorlar. Daha sonrasında hani e, bunun çalınmak istendiği ortaya çıkınca yakalıyorlar. O yüzden o çalıntı sırasında çok zarar görüyor.
Hmm.
E, bir kez daha çalınmış. Daha sonrasında buraya getirmişler. Buraya bırakmışlar. Buraya bırakınca da etrafına hani kameraları falan da bırakıyorlar çalınmasın diye. Ardından günümüze kadar bu şekilde muhafaza ediliyor. Yani çalışıyor ama e, doğru bir şekilde çalışmıyor.
Terbiyesizler. Güzel. Hmm.
Çünkü bunun oluşturma sistemi kapının önündeymiş. Yine dört ayaklı minare ismini nereden alıyor? E, dört tane İslam halifesi var.
Hmm.
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Dört büyük kitap var. E, Zebur, Tevrat, İncil, Kur'an. E, dört büyük kitap, e, dört büyük mezhep. Dört büyük bir şey daha var.
İmam.
Yok.
Ne?
Aynen dört büyük e, mezhep. Hanifi, Şafii, Hanbeli, Maliki. Bazen unutabiliyorum. Ama kırpma. Yani ben e, orijinal olmasını istiyorum.
Tamam.
Yani cami, minare gücünü oradan alıyor. Orta kısım ise İslamiyet'i temsil ediyor. Yani İslamiyet'i temsiliyeti dört büyük halifeden, dört büyük e, halifeden, dört büyük mezhepten alıyor.
Hmm. Çok iyi. Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bugün Cemil Paşa konağına gidiyorum. Ee, iki ev iç içeymiş sanırım. Tam olarak <laughs> hikayesini anlayamadım. Gittikten sonra bakacağım. Arkadaşım önerdi. Ardından da Dengbej evine gideceğim. Orası da çalgısız, sözlü bir şekilde şarkı söylenilen, türkü söylenilen bir yermiş. En çok beni orası heyecanlandırıyor. Normalde bugün oraya gidecektim ama ilk buraya gittim. Şu abiyle bir şey soracağım. Abi kolay gelsin. Bu e, Cemil Paşa konağı varmış ama. Hı hı. Buranı, buradan mı gireyim? Tamam. Arkadaşlar şu anda sur içindeyiz. Bu arkamda görmüş olduğunuz cami Nasuhi Camisi. Ee, o cami iki bin on beş yılındaki terör olaylarında zarar görmüş bir cami. Yani işte muhtemelen bu hendek olaylarında geçen işte, e, Sur, Bağlar, Dicle Yani muhtemelen burada olan yerler, mesela şurada yeni yerler var. Oralarda muhtemelen eski taş evlerde. Ya muhtemelen değil. E, eskiden taş evlermiş. Yani tarihi yerlerde gördüğünüz, e, umarım çekebilirsem ya da çektiysem taş evler var. Eski halleri oymuş. Ama sonrasında işte Türkiye Cumhuriyeti buraları tekrardan yeniliyor. İmar çalışmaları gerçekleştiriyor. Ya bence şeyi çok zor. Mesela şimdi haberlerde gördüğümüz meseleler vardı işte o sokaklar arasındaki çatışmalar vesaire. Yani tam burada olmasa bile muhtemelen buralarda yaşandı o olaylar ve aradan dokuz yıl geçmesine ya da daha uzun daha kısa vakit geçmesine rağmen şu an buralar bilmeyen birisi için sanki o zamanlar hiç yaşanmamış, o şekilde güzel ve imarı iyi bir şekilde duruyor. Şimdi mesela arkadaşlar, yani ben bu videoda olabildiğince e, nelerle karşılaşabileceğiniz, neler yapabileceğiniz, nerelere nasıl gidebileceğinizi göstermek istedim. Çünkü ben e, yirmi yaşında e, bir kızım ve e, Doğu'ya hiç gelmedim. Yani Doğu bölgesine sadece Elazığ'a geldim. Erzurum'a geldim. O yüzden ya onlara da bakanlığımızın yine başka projeleriyle geldim. Bunda da gelmemde de Seyahatsever projesi e, büyük bir etken oldu. Muhtemelen e, herhangi böyle bir imkan olmasaydı gelemeyeceğim yerlerde. Bundan sonra İzmir'e vesaire gitmeyi düşünüyorum. O yüzden Seyahatsever projesi müthiş bir şey, <laughs> müthiş. Müthiş bir şekilde önümüzü açmış oldu. Bu videoyu da umarım buraya gelmeden önce izlerseniz ya da buraya gelmenize vesile olur. Mesela şu anda videoda çekim açıları, ışık, çoğu vlogcunun ya da çoğu medyacının sitem ettiği bir konu. Şu an mesela yüzüm hiç yok görüntülerde muhtemelen. Ama anlatmak istediklerimi anlatabildiğim bir video olduğunu düşünüyorum. Kaybolduğunuz bir şey oldu. İnsanlar her zaman yardımcı oluyor. Yani videonun ortalarına muhtemelen yine koymuşumdur. İstanbul'daki insanların o sitemi, yüzündeki <laughs> nemrutluk yok. Her türlü yardım. Yani olaylar olabiliyor tabii ki. Ufak tefek tartışma olabiliyor. Büyük hiçbir şeye denk gelmedim. Ee, yani mahalle aralarında normal İstanbul'da edilecek kavgalar vesaire maksimum oluyor. Onun dışında böyle çok fazla sizin can güvenliğinizle alakalı bir tehdit oluşturabilen bir yer değil. O yüzden sıkıntı çekmeden gelebileceğiniz bir yer. Umarım bu videoda gelmenize vesile olur. Çünkü ben bu gezdiğim yerleri diğer medyacı arkadaşlarımın videolarından görerek, e, videolarını görerek, esinlenerek geldim. O yüzden umarım sizler de gelirsiniz. İki dakika boyunca konuşmuşum. Umarım ben bu videoyu editlerim ve sizler izlersiniz. Görüşmek üzere.